Ölüm sana ne kadar uzak? Bir yıl mı? Bir ay mı? Yoksa bu cümleyi bitirmeden mi? Şu an nefes alıyor olman, ölmeyeceğinin garantisi değil. Sadece henüz vaktinin dolmadığını gösteriyor. Bir an gelir, kalbin hala atıyordur. Ama sen o atışı hissedemezsin. Göğsünde bir ağırlık, boğazında bir düğüm. Kur'an o anı şöyle anlatır. Can boğaza dayandığında siz o anda baka kalır, hiçbir şey yapamazsınız. Evet, baka kalacaksın. Çünkü o an kimse senin yerine nefes alamaz. Sonra gözlerini açıyorsun. Ama hastane yok, ev yok, tanıdık hiçbir şey yok. Bir beden arıyorsun ama bedenin artık sana ait değil. İşte o an anlıyorsun. Sen yok olmadın. Sadece dünyadan çıkarıldın. Kur'an'ın dediği gibi her nefis ölümü tadacaktır. Bu tadış bir anda geçip gitmez. Bir daralma hissi. Toprak değmiyor belki ama toprağın ağırlığı var. Son duyduğun şey ayak sesleri. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurur. Kul kabre konulup da insanlar ondan ayrıldığında ayak seslerini işitir. İşte o an gerçek yalnızlık başlar. Ne telefonun vardır, ne savunman, ne mazeretin ve bir soru yankılanır. Sesle değil, varlığınla sorulur. Rabbin kim? Bu soru bilgi ölçmez. Bu soru hayatını ölçer. Dünyadayken ertelediğin cevap, burada erteleyemezsin. Bazıları için bir ferahlık gelir. Sanki nefes geri gelmiş gibi, sanki bir kapı açılmış gibi, Kur'an'ın dediği gibi. Allah iman edenleri dünya hayatında da, ahirette de sabit sözle destekler. Ama bazıları için duvarlar yaklaşır. Zaman uzar. Bir dakika, bir yıl gibi olur ve artık anlarsın. Günahlar unutulmuyormuş. Sadece dünyadayken erteleniyormuş. Ne uyuyabiliyorsun, ne uyanabiliyorsun. Sadece bekliyorsun. Kur'an buna perde der. Onların önünde diriltilecekleri güne kadar bir berzah vardır. Bu bekleyişte zihninden tek bir cümle çıkmaz. Keşke, ama cevap gelmez. Çünkü dönüş sadece hayattayken mümkündü. Bir an her şey titrer. Yer, gök, zaman, Kur'an der ki sura üflenir ve sen tekrar doğrulursun. Ama bu diriliş kaçmak için değildir. Bu diriliş hesap içindir. Eline bir defter verilir. Unuttuğunu sandığın anlar. Önemsiz dediğin sözler hepsi oradadır. Kur'an der. Bugün insana yapıp ettikleri haber verilir. İtiraz etmek istersin ama dilin susar. Çünkü defter yalan söylemez. Bir tarafa doğru yaklaşırsın. Yaklaştıkça içini yakan bir yer. Bir tarafa doğru yaklaşırsın. Yaklaştıkça kalbin sakinleştiği bir yer. Ve o an anlarsın. Bu bir kura değil. Bu bir sürpriz değil. Bu hayatının sonucudur. Şu an bu sesi dinliyorsun. Ama bir gün bu sözler ses olmaktan çıkacak, gerçek olacak ve sana aynı soru sorulacak. Ölüm sana ne kadar uzak ve ölüme gerçekten hazır mısın? Allah'ım, kalplerimizi sana sabit kıl. Bizi son nefesimizde imanla karşıla. Kabri bize daraltma, onu rahmetinle genişlet. Bizi defteri sağından verilenlerden eyle. Bizi ateşten uzaklaştır, cennetine yaklaştır. Bizi hazırlıksız yakalama Allah'ım ve bizi ölümü hatırlayan kullarından eyle. Amin.